Sabah altı kırk ile yedi kırk arasında gerçekleşmiş. Ee, okulun kameralarından baktık. Ee, görünürde üç kişi var ama aracın içinde bir kişi olduğunu daha söylüyor emniyet. Yoksa diyor parçaları e, aracı sıfır yanaştırıyorlar birbirlerine. Bir araç sıfır yanaştırıyorlar. Onun camından bu camı kırarak içeri giriyorlar. Söktüklerini arka camdan içeri veriyorlar. Yani N T B ekranı almışlar. Hayalet gösterge, joystick vites, joystick. Hepsini almışlar. Stop and start'ı da almışlar. Araç çalışır durumda değil. Çalışmıyor onun için. Sadece kapıları açıp kapatabiliyoruz. Bu şekilde. Polis arkadaşlar sağ olsun arar aramaz geldiler. Yani e, gecikmediler. İlgilendiler. Sonra olay yeri arkadaşlar geldi, incelediler. Parmak izi çalışması yaptılar.
Ne kadar sürede çalıyorlar?
O şekilde. E, toplam kamera kaydında üç dakika kırk saniyede geri gidiyorlar.
Ee,
Yaklaşık dört yüz kırk bin lira civarında. Yani eskiden olsa öyle dedi. Şu anda dört yüz kırk bin lira civarındaymış. Yani servise sorduk. Ee, yirmi bir bin euroya set olarak yirmi bir bin euroya yapılıyor dediler.
Kim öldürecek kameralarını?
Kafasında kaşkol, kafa, şapka, e, onun üstünde kaşkol, e, bir de maske takmışlardı. Sadece gözleri görünüyor. O da zaten çok belirgin değildi yani.